Libyalı Parkinson hastası Mariam ELMGALESH hastalığı nedeniyle 5 ülke gezdi ama son çareyi Türkiye'de buldu. Elleri titreyen, yürümekte zorluk çeken kadın beyin pili ameliyatıyla yeniden eski sağlığına kavuştu.
Two or three steps, not.
أنا ما بقدر أتحرك رجلي، شلل، صعوبة في المشي، الرعشة شديدة متاع اليد.
Ameliyattan önce zor yürüyordum. Ellerimi kullanamıyordum.
Hayatı Türk doktorlarıyla tanışmasıyla bir anda değişti. Daha önce yürümekte zorluk çeken, elleri titreyen Libyalı Parkinson hastası Mariam ELMGALESH şimdi neredeyse hastalıktan önceki haline döndü.
قبل العملية كانت هيك.
Örneğin fincanı önceden böyle tutuyordum ama şimdi normal tutabiliyorum.
طبيعي تو بعد العملية.
Libyalı emekli öğretmen Parkinson hastalığıyla 7 yıl önce tanıştı. Zaman ilerledikçe hastalığı vücudunu ele geçirmeye başladı.
الرعشة شديدة متاع اليد كانت كويسة
Parkinson hastalığı önce sağ sonra sol elimi etkiledi. Son olarak da ayağımı.
وتصلب، ضيق التنفس وقلة النوم كلها كانت أيام صعبة صراحة.
Tam 7 yıldır tedavi görüyordum.
Mısır, Tunus, Almanya, Fransa ve Malta. Talihsiz kadın bu ülkelerde doktorların kapısını çaldı. Ama hepsi ilaç tedavisi verdi. Verilen tedavi titremeyi önleyemedi. Bir arkadaşının tavsiyesi üzerine Türkiye'ye gelerek beyin pili ameliyatı oldu.
Beyin pili ameliyatıyla basitçe biz hastalığın saatini geri alıyoruz diyebiliriz. Yani 10 yıllık bir hastayı ameliyat ettiğimizde hastalığın birinci, ikinci senesindeki haline geriye getirebiliyoruz.
Bu ameliyat Meryem öğretmen gibi ileri derecede Parkinson hastalarına uygulanıyor. Hastalar ameliyat sırasında konuşup selfie bile çekebiliyor.
Her şey yolunda gittiğini söyleyebilirim.
Beyin pili basitçe beynin içerisine yerleştirilen iki tane ince elektrot, göğüste kalp pili gibi cilt altına yerleştirilen ve programlanabilen bir pil kısmı ve ikisini birbirine bağlayan iki tane uzatma kablosundan oluşuyor. Titreme gibi bulguları o bölgelere, onlarla ilgili bölgelere beyin pili elektrodu yerleşip elektrik akımı vererek düzeltiyoruz.
Ameliyatın ardından artık ELMGALESH o çok sevdiği kalemini tutabiliyor, rahat bir şekilde yürüyor. En önemlisi de artık eşiyle birlikte yüzünden gülümseme eksik olmuyor.
I was suffering, but now, alhamdulillah, back to her normal life.
Hasta olduğunda ben de hastaydım ama şimdi Allah'a şükür normal hayatına döndü.
She's a normal person, you can see.